Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Son dönemlerde özellikle KYK yurt başvuruları, burs başvuruları ve kayıt işlemlerinin yapılmasıyla beraber pek çok arkadaş öğrenci belgesini nasıl alabileceğine dair sorular soruyor. Bunu iki şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya OBS sistemine girerek, yani öğrenci bilgi sisteminden, kendi üniversitenizin sisteminden alabiliyorsunuz ya da e-Devlet üzerinden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca rektörlüğe giderek ya da kendi bölümünüzün öğrenci işlerine giderek de öğrenci belgesi alabilirsiniz. Peki evden öğrenci belgesi nasıl alabilirsiniz? Buna değinelim bugün. Buyurun videomuza geçelim. Öncelikle E-Devlet'e giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra şu kısma Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı, aşağıdaki kısma da şifrenizi yazıp giriş yap butonuna basıyorsunuz. Daha sonra gelen ekranda arama kutucuğuna tıklayıp öğrenci belgesi yazıyorsunuz. Ve buradan öğrenci belgesi sorgulamaya tıklayıp hangi üniversiteye gidiyorsanız burada üniversitenizin bilgileri gelecektir arkadaşlar. Bu arkadaş Anadolu Üniversitesi'nde okuyormuş. Buraya Anadolu Üniversitesi ile ilgili bilgiler geldi. Sağ taraftan belge oluştur seçeneğine tıkladığım zaman öğrenci belgesi karşıma geliyor. Daha sonrasında yapmanız gereken işlem öğrenci belgesini önce bilgisayarınıza indirmek, daha sonra çıktısını almak arkadaşlar. Doğrudan yazdırdığınız zaman sorun çıkabiliyor barkodla ilgili. Önce bilgisayarınıza indirin, daha sonra çıktısını alın arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Sizler de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.